Nereye geçemiyoruz?
Adamı ayırırlar.
Bizim geçemediğimiz o level'lar var ya. Yani aman aman.
Aa, ne oldu? Ama çok saçma değil mi?
Gazı sürekli tokatlıyorum Yankı.
Tokatlıyordum. Şans yapacağım.
Eğer bakalım bir şans öpücü babaya. Ayrıca parçalayacak şimdi bak.
Ama zengin diyoruz ya, arabaların fiyatlarına bak.
Car Parking oynuyoruz.
Parking oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Saçlarım nasıl olmuş? Nasıl olmuş Yankı? Kırmızı saçlarım da ilk video bu arkadaşlar. Hepinizin bildiği üzere. Bugün arkadaşlar Car Parking'i kaldığımız yerden devam edeceğiz ama bugün artık paraya kıyıyoruz arkadaşlar. Hazır mısın Yankı? Gerçekten kıyacağız çünkü biliyorsunuz artık zor zamanlar geçiriyoruz Car Parking'de. Bir adım daha ileri gidemiyoruz. Level'ları geçemiyoruz. Arabamızın modifikasyonu yetmiyor. O sebeple ne yapacağız arkadaşlar? Coin alacağız ve o paralarla aracımızı modifiye edeceğiz. Yani arabamızı kendi ellerimize modifiye edeceğiz Yankı. Hazır mısın?
Baba ben sana o zaman Rexx'i alabiliriz dedim.
He babam.
Rexx'i alalım dedin, almadın işte.
Evet. Evet, benim hatam arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz zaten, takip edenler zaten biliyordur orada ne olduğunu.
Önce bir görevleri bitirelim dedin. Görevler önemli değil ki. Bizim Rexx'i yapmamız lazım aslında.
Kesinlikle katılıyorum sana ama o ara öyle gaza geldim ki. Öyle bir o arabayla dedim ki ben bunları uçuracağım dedim. Ama yine de parayı alacağız. O Şahin'imizi modifiye edeceğiz. O arabayı, o Skyline GTR vardı bizde kapışan. Onu yeneceğiz. Bütün level'ları bitireceğiz ve ondan sonra Rexx'i alacağız. Hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım car parking başlasın. Oy, <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi buradan hemen Car Parking'in yerini unuttum ya. Günlerdir oynamıyoruz ya.
Ben
Heh, buldum. Offroad oyununu ilk başta çok sevdik, sonra sevmedik hatta. Bir de hastaydık geçen haftaki videolarımız, vallahi kusura bakmayın arkadaşlar.
Over Forward mıydı?
Şimdi burada para bulmamız lazım Yankı. Neden? Hemen bakalım. Bir dakika, oyuna bir güncelleme mi gelmiş?
Evet.
Aa, evet, farkında mısın?
Evet.
Aa, bak, Buy All Cars 949 liraya bütün arabaları alabiliyorsunuz diyor.
Babam bak, bunlar motor kaskı galiba.
Evet, motor mu gelmiş acaba? Aa, kişiye bak, kask alabiliyoruz.
Ya.
Aa.
Bu da var. Burada sakallar gelmiş.
Aa. Evet, bir şeyler gelmiş. Bir dakika dur.
Baksana değişmiş ortam, bir de bak çöl gibi olmuş.
Arabayı... Evet arkadaşlar, Car Parking'e güncelleme gelmiş.
Baba bir de bak şu yarı şey, şu resimler de değişmiş.
Evet, evet, garajımıza gidelim. Belki orada, çünkü oyunda dur bakalım ya, car update diyor. Şu sesi bir kapatayım. Buradan kapanıyor mu? Oo, gördün mü? Kornalara bak. Bir daha.
Hangisi olsun Yankı? Ama bunları hep parayla alıyoruz artık.
Bu çok güzel. <laughs> Hadi bu olsun.
Harbi mi? Tamam, bu olsun arkadaşlar. Şimdi tuning'e geldiğimiz zaman bizim arabamız ne durumda? Bakalım. Ya bizim arabamız çok güçlü abi. Niye biz order diyor?
Bence şunu alalım. Ay bence şunu alalım.
Bir dakika, bizim paramız var mı ki Yankı? Yok ki. 80 liramız var. Bunlardan almamız lazım şey arkadaşlar. Şöyle 1000 lira.
Ben bence şunu al. 5 artı.
Neyi?
Artı 5 veriyor bu.
559 TL mi?
Ne?
Param yetmeyebilir ona. O çok para. O çok para Yankı. Ama deneyeceğiz arkadaşlar. Bir deneyelim bakalım. Şimdi ben biraz hesap bilgileri gireceğim.
Para gitti, para gitti, para.
Hesap bilgileri gireceğim. Evet arkadaşlar, işte sol üstte de gördüğünüz üzere Yankıcığım 5 milyon TL'miz var. Artık bu arabayı modifiye edip o bizim geçemediğimiz o level'lar var ya, o geçemediğimiz yarış var ya, o yarışta adamı paramparça etmek için hazırız.
Baba, önce bence bir Rex'i alalım ya.
Efendim babacığım. Önce o level'ları bir bitireceğiz.
Ama o level'lar önemli değil ki.
Nasıl değil, olur mu?
Önemli.
Onlar da önemli. Şimdi bir kere bir spor lastik alalım bence, tamam mı? Şunu bir alalım. Aldım abi.
Hemen paramız nasıl gidiyor bak ya.
Şimdi şurada turbomuz vardı.
4 milyonun.
Triple turbo, üçlü turbo, ona bir geçelim. Tamam mı? Çipi zaten almış mıydık? Bir dakika, daha başka çip. Oo, bir dakika. Şimdi bunu da almamışız. Fren sistemini de alalım. Intercooler takalım. Güzel. Artı 33. Egzoz takalım. Daha da ötsün arabamız. Peki şunu takarsak ne oluyor? 617 EP oluyor. Bunlar hiçbir şey getirmiyor ama egzoz takalım. Dursun araçta. Artık özgürüz arkadaşlar. Paraya kıydım Yankı için ve sizler için. Her şeyi yapacağız arkadaşlar Car Parking'de. Şu an bütün Order'dakileri yaptık. Şimdi asıl büyüyü yapacağız. 100 bin lira değerinde V10 5.0 motor alacağız arkadaşlar. Gerçekten çok kuvvetli bir motor. Ama bunu alırsak gücümüz düşüyor. Aa, gördün mü Yankı? Niye öyle oluyor peki Yankı sence? Şu an 617 HP'yiz. Onları alırsak gücümüz düşüyor. Acaba bizim araba yetmiyor mu? Acaba yeni bir araba mı alacağız arkadaşlar? Neyse, onu alacağız herhalde. Bana öyle geldi ama bir daha bir deneyelim diyorum Seloş. Seloş diyorum ya, Yankitoş. Deneyelim mi şu level'larda nerede kalmıştık? 1600 metre yarışımız vardı. Onu bir deneyelim şimdi. Olmadı yeni arabaya geçeceğiz hep birlikte. El birliğiyle. Accept Challenge. Şu an araba of. Of, seslere bak.
Geçebiliriz bence.
Bence geçebiliriz ya.
Geçemeyebiliriz de.
Bence geçemeyeceğiz. Of. Oo. Ayırıyoruz, ayırıyoruz. Nereye geçemiyoruz?
Adamı ayırırlar. Adamı ayırırlar.
Arkadan gelme, sakın geleyim deme. Sakın gelin. Geçtik ya. Bakalım nerede? Bir dakika, kamerayı değiştireyim.
Adama fark koydu. Aha. Aha. Yakaladı, yakalayacak beni. Ama geçtik mi geçtik. Son bir yarışımız kaldı.
Aa, takla attı. Takla attı, gördün mü?
Gördün mü arkadaşlar? Arkadan taklayı bastı.
İşte bu.
Ve geçtik. İşte bu 3000, oha 3500 TL verdi arkadaşlar.
Oo, bu.
Next level. Bak bir yandan bak para harcadık. Gördün mü Yankı?
Lamborghini ile yarışacağım şimdi.
Karşılığında kazandık. Aa, bunu geçemeyebiliriz diye düşünüyorum Yankı. Sen ne diyorsun bu konuda? Yarışmak ister misin? Hadi sen bir yarış önce, sonra ben esas şoför, patron şoför olarak geçeyim. Tam yeşildeyken bas gaza Yankı. Şimdi bas. Bravo sana. Bravo sana. Of. Lambo'yu da mı yeneceğiz? Egzozdan alev atıyoruz bu arada. Egzozdan alev atıyoruz. Yapıştır Yankı. Yakaladık. Yankı devam et. Of, kafa kafaya mücadele. İnanılmaz mücadele. Aa, bizden hızlı gidiyor. Bizden hızlı gidiyor Yankı. Arabayı değiştireceğiz. Anlaşıldı, arabayı değiştireceğiz arkadaşlar. Benim anladığım o. Benim anladığım. Bak yolda ayak şey izleri, araba izleri biraz önce taklatmıştı.
Yenildik.
Şimdi ayar yapacağım Yankı, merak etme. Senin yenilmeni şey yapmıyoruz ve menüye gir. Menüye gir. Gir kardeşim. Şimdi arabayı tekrardan modifikasyon. Ulan şu arabayı neler yaşadık be. Şu car parking'de var ya. Harbi neler yaşadık Yankı be. Şimdi jog diyor. Jog'u boş ver. Süspansiyon ayarlarını boş ver şu anda. Done. Gearbox'la ilgili bir şey resetlesek. Ha, bir dakika. Şöyle bir reset yaptım. Şimdi acaba bir denesek ne olur acaba diye de bir merak etmiyor değilim. Ama şu V10 motora niye takamıyorum onu merak ettim. Ya bunu taksam sonra gelip buradan başka ayarlar yapsam mesela. Acaba bunlar mesela eksi 47, evet. Ben orayı anlayamadım. Ya almadığımız şey kalmadı bu arabaya ama yine de şu motor kısmında V10 neden bize düşüş sağlıyor? Torkumuzu ve HP'mizi yani beygirimizi düşürüyor arkadaşlar. Baksana bunların hepsi zaten düşürüyor. Biz şu an maksimum seviyedeyiz. V10'a geçersek düşüyor. Yani bu arabayı kaldırmıyor benim anladığım kadarıyla. Şimdi ben şu vitesleri bir düzelttim. Onunla bir daha hızlı bir deneyeceğim. Hemen restart atacağım zaten. Aha, ne oluyor be? Sonra yeni arabaya geçeceğiz arkadaşlar. Yeni arabayla bu görevi bitirmeye çalışacağız. Sonrasında Rex alacağız falan. Bayağı bir işimiz var.
Vay, oyun güncellenmiş ama güzel olmuş bence.
Bence de güzel olmuş. Ben çok beğendim. Ben net beğendim bu arada.
Tam yeşildeyken bak.
Ama çok fark açıyor abi. Biz onu geçemeyiz Yankı. Biz onu geçemeyiz yani. Bak bir yerden sonra ayırıyor bizi. Ayıracak, parçalayacak şimdi bak.
Aha.
Parçalama başladı. Başladı. Parçalamaya başladı şu anda. Parçalıyor. Şu an parçalıyor, tamam.
Bence onun
Tamam, biz arabamızı değişeceğiz Yankı. Benim anladığım o.
ben istediğim arabayı alabilir miyim?
Bir dakika. Main menu yapayım. Tamam, şimdi sendeyiz zaten. Bekle. Bekle bir bakalım arabaya. Garaj. New car. Şimdi arkadaşlar arabayı değişiyoruz.
Tamam, ben de.
Yankı ile birlikte arabayı değişiyoruz. Teker teker bir arabaları bir inceleyelim Yankı.
Baba.
Bir dakika. Bir dakika dur.
Baba.
Heh.
Ben.
Spor bir araba alalım diyorum ben. Rexx'i almayacağız şu anda. O level'lar bitmeden Rexx'i almak yok arkadaşlar. Ödül yok.
Baba.
Heh.
Zaten 4 milyon paramız var. Zenginiz oyunda yani.
Her şeyi alabiliriz şu dakikada.
Ama zenginiz diyoruz da arabaların fiyatlarına bak.
Oo, yakışır.
Lama.
Yakışır bence, bu arabayı alalım. Lambo'yu alalım Yankı. Ne diyorsun? Yapıştır Yankı baya. Yapıştır kardeşim. İşte be. Sarı Lamborghini. Gel bakalım şimdi kardeşim. Gel yarışalım. Gel yarışalım birader. Öyle değil böyle ama daha modifikasyon yapmadık buna. O yüzden stok araba olduğu için belki de geçemeyebiliriz Yankı, değil mi?
Hı hı.
Peki aldı.
Ama iyi araba seçtim değil mi?
Tabii tabii, çok iyi araba seçtim bu arada. Lamborghini. Peki bir şey soracağım. İki arabada Lamborghini. Bizimki stok. Onunki...
Of, sese bak.
Bu var ya fena egzoz patlatır ha. Söyleyeyim Yankı.
Ben yaşayabilir miyim ya?
Al sen bas bas. Yardır Yankı. Aa.
Ya ne oldu?
Niye gaza basmıyorsun Yankı? Gaza basmıyorsun.
Ya babam ya. Bak.
Gaza basmazsan gitmez araba yani Yankı.
Ben ama sen sonra da bana verdin şimdi.
Tamam, geç verdim ondan dolayı herhalde. Yankı biraz böyle gel bana doğru. Heh. Sade yapacağın gaza basmak. Zaten yön yok burada. Bas.
Hadi.
Çekme elini hiç. Şimdi modifikasyon olmadığı için arkadaşlar o Lamborghini modifikasyonlu. Şimdi aracımız motorunu büyüteceğiz. Ondan sonra bir daha geleceğiz kardeşim karşına. Tokatlayacağız seni, sen hiç merak etme. Şimdi geç bizi. Geç ama bak biraz önceki araba kadar fark atamıyor arkadaşlar. Onun da farkındasınızdır.
Aa.
Açmaya başladı farkı yalnız ha. Neyse bizim araba şimdi çok hızlanacak bence. Direkt 300'ü falan geçeceğiz. Merak etme Yankı.
Baba.
Efendim babacığım.
Bu arada vites 0.
Evet, o niye sıfır göz? He, D'de şey otomatikte olduğumuz için. Neyse. Şimdi bir menüye geçelim abi. Şimdi Lambo'muzu, Lamborghini'mizi bir modifikasyona oturtalım arkadaşlar. Upgrade. Şimdi tuning dedim. Şimdi bak burada şu an 650 beygiriz. Bizim Doğan'ımız 670 beygir düşün. Şunu yaparsak düşüyor. Bunu yaparsak düşüyor. Bunu yaparsak düşüyor. Bakın sağ tarafta görüyorsunuz değil mi? Kırmızı eksi 290 diyor. O artıya girmesi lazım. Muhtemelen V16, evet V16 ile 470 beygir kazanacağız Yankı ama 400 bin lira.
Baba.
Alıyorum bunu Yankı.
Bir.
Babam bunu mu alacağım?
Evet ama niye alamıyorum?
Çünkü kilitli babam.
O ne demek abi? Bir dakika, o niye gitti abi? Parayla mı açacağız biz bunu? Ama çok saçma değil mi?
Gerçekten çok saçma değil mi? Paramız var oyunda. Para yatırdık. Buna ayrı para istiyor bizden V16 açmamız için. Neyse orderlardan devam edelim. Turbomuzu mesela genişletelim. Ha, bunları alalım önce, dur. Triple turbo alıyorum. Üçlü turbo. Üçlü turbo aldım. Zaten arabamız 845 HP oldu. Lastikleri en sağlamından sport touring yapalım. Değil mi? Touring. Touring mi sport mu sence?
Tuning ne işe
Yani touring neydi ben hatırlamıyorum da. Sport, spor lastik. Belki drift için falan mı acaba?
Bu.
Neyse bunu alalım önce. Egzoz takalım abi. Artı 25 beygir buradan gelecek.
Şu çünkü drift
Evet.
lastiği olabilir.
Evet. Çip yaptıralım beynimize. 61 beygir de buradan gelsin. Frenlerimiz tabii ki de bu kadar güçlü bir arabanın frenleri yüksek olmalı. Bu arada 3600 liramız kaldı arkadaşlar. Fast Gearbox. Aa, çok önemli. 931 HP yapıyor. Ama bir şeyi düşürdü orada, onu anlamadım. Intercooler yaparsak 52 beygir de buradan. Oğlum araba 1000 beygir oldu arkadaşlar. Şu an arabamız 983 HP. Tamam, bunlara gerek yok. Ama bu neymiş? Purple Shot. Shot egzoz alıyorum. Yani bağıran böyle pat pat atan herhalde. Şimdi bir daha yarış bakalım Yankı. Şimdi bir daha yarış bakalım. Ne oluyor görelim. Bir görelim.
Lamborghini ve Lamborghini karşı karşıya.
Aynen. Lamborghini vs Lamborghini. Sonra son iki tane bölümümüz kalacak.
Ama bizimki daha güzel bence. Çünkü bizimkinin üstü açık.
Aynen öyle. Bence de öyle bu arada. Bizimki de artistik. Yani of. Gördün mü egzozu? Tabii sen duymuyorsun. Kulaklığı takmıyor Yankı arkadaşlar. Konsantrasyonunu arttırmak için. Yapıştır bakalım. Yapıştır bakalım Yankı. Ha, ayırdık ayırdık. Ayırdı ayırdı. Parçaladı. Kamera açısını değişeyim sizler için. Neler yaptığımızı görün.
Of of of.
Farkı açtık. Biraz içe alalım. Çok fena fark attık Yankı.
Babam ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum. Egzozu.
Drift atıyor bak.
Hayır. Çok hızlandı çünkü ondan. 290 kilometre gidiyor. 300. Biraz önce hatırlıyorsan 300'ü geçmiyordu. Bir takla atsa gittik. 4500 lirayla level'ı geçtik arkadaşlar.
Babam orada bir takla atacak zannettim.
4500 lira kazandık.
Yarış bitti Allah'tan.
Next level dedim. Chasing. Chasing neydi arkadaşlar? Takip etme bence.
Araba değiş.
Takip etme. Takip edeceğiz onu. Bunu ben oynuyorum Yankıcığım. Chasing follow red car. He, vurmayacağız ona. Tabi arabamız çok hızlı arkadaşlar. O nereye giderse biz de oraya gideceğiz.
Yani arkalı önlü gibi.
Araba o kadar... Aynen, chasing yapıyoruz şu anda. Ama bir şey söyleyeceğim. Arabanın frenleri, arabanın gidişi falan var ya, efsane bizim Lambo.
Fren yapsana be.
Anında duruyor yankı, anında. Anında o kadar kalın ki balatalar, fren balataları. Kazada yapmamamız lazım bir yandan. Ama arabanın kontrolleri falan çok güçlü. Çok rahat bir sürüşü var arabanın.
Çok iyi bir araba seçmişim o zaman.
Çok çok iyi. Aa, ne yaptı o? Vurdu oraya.
Aha.
Kaza yaptı, kaza yaptı herif.
Ya bizi bak, onu takip ediyoruz. O kaza yapıyor. Bize kaza yaptırmaya çalışıyor.
Evet yani orayı anlayamadım ben de.
Ay ona çarpıyor.
Bilmiyorum, ben bu görevi belki de yanlış anlamış olabilirim. Ama bence böyle yani. Chasing şehirde gezdiriyor bizi. Yani aman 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 aman.
Ah baba!
Ne oldu?
Ne oldu?
Sen edebilir misin takip? Etmek ister misin? Bir et bakalım. Yankı etsin arkadaşlar. Chasing yapsın bakalım. İstiyorsan kamera açısı değiştirebilirsin. Allah Allah. Orada farkımız çok açıldı herhalde.
Ay.
Ondan dolayı arkadaşlar bitti. Follow red car 120 saniye. Yani 120 saniye için 120 saniye boyunca red car'ı takip et diyor arkadaşlar. 120 saniye boyunca onu önümüzden kaçırmamamız lazım. Bayağı ustalık istiyor. Diyor ki artık yani bu kadar level'ları geçtin. Artık oyunun kontrolü sende.
Ay. Oy çarp.
Dolayısıyla diyor drive faster diyor. Bak daha hızlı sür diyor. Replay. Biraz zaten uğraşacağız, anlaşıldı bu bölümde. Biraz
Anlaşıldı çünkü hızlı sürmek gerekiyor.
evet, aynen öyle. Çünkü bu bebe biraz hızlı sürüyor. Arada kaza da yapıyor. O güzel bir şey. Aman fren yapma, aniden çarparım bak arkadan. Ay, nereye döneceğini de anlamıyorum ki adamın.
Adam çok garip arkadaşlar.
Ya
Biraz garip araba sürüyor.
adamı bu oklardan gidecek zannediyoruz.
Eyvah eyvah. Ama saniyede yakalıyoruz.
Böyle diyorsun.
Arabamız o kadar hızlı ki. Otobana çıkarttı bizi yankı.
Allah baba.
Az kaldı çarpıyordum yankı. Az kaldı çarpıyordum. Az kaldı çarpıyordum arkadaşlar.
İnşallah çarpmayız.
Nereye döneceksin oğlum ya? Dönecek gibi yapıyor. Fake atıyor, gördün mü? Hayır, bizim araba o kadar hızlı ki çok hızlanamıyorum. Hızlanınca çünkü kontrol çok zorlaşıyor arkadaşlar. Ama saniyede de
Lan hızlan. Babam hızlan.
yankı bizim araba... Ay.
Babam hızlan.
Yapma yapma. Zor görev. Yandık. Ben sana söyleyeyim. Bizim arabanın tekerlerinde bir sıkıntı var ama biz sport mu aldık en son? Onu belki bir touring'e çevirebiliriz. Belki öyle bir ayar yapabiliriz arkadaşlar.
Allah.
Devam.
Devam devam, bir daha yap, bir daha yap. Olsun, çok hızlı, çok agresif adam.
Adam gerçekten çok agresif. Zor bölüm bu arada. Bir bölümde geçilebilir mi onu da bilmiyorum. Ama Lambo'yu aldık. Tokatladık abi yarışları. Şimdi önümüz açık.
Allah!
Yakında Rexx videosu da gelir. Rexx'i yaparız yani burada muhtemelen. 1-2 video içerisinde Rexx'i yapmış oluruz.
Fake atıyor, şuna bak, fake.
Çünkü bu bölümden sonra arkadaşlar toplam iki tane daha unlock olan bölüm var yani.
Fake'çi bu, fake'çi.
Onları oynayacağız. Biraz lastiklerimizden dolayı bence arabamız çok atıyor. Spor lastik olduğu için. Onları touring'e çevireceğim şimdi. Belki touring'de o kadar kaymaz. Aman!
Bam sen çok açıkmışsın ya.
Ben gördüm mü yalnız?
Ne diyorsun?
Orada ben ona vurdum ha. Oyun Allah'tan şey yapmadı.
Bak orada.
Aa, çok yavaş gittim. Çok yavaş gittim. Çok.
Bak sen bende ne yapıyorsun ya?
İki kere sen oynadın. Ben de oynayacağım Yankı.
Tamam. Görelim bakalım.
Hayır, hep aynı bölümden gitse, aynı yerlerden gitse var ya, sıkıntı yok benim açımdan da. Sürekli yerleri de değiştiriyor bak. Hadi burada yine hep sağ yapıyor.
Baksana, o tarafa dönecek zannediyorum, bu tarafa gidiyor.
Evet. Şu viraj mesela çok sıkıntı. Çok hızlı girmek istemiyorum. Benden daha iyi sürüyor.
Aa, ben çünkü o bir oyuncu değil.
Bilgisayar mı o?
Evet.
Bilgisayar oynuyor değil mi?
Aman ne yapıyorsun, otobanın ortasında frene basıyorsun ya.
Gözünü seveyim ya.
Ve önünde bomboş yani, trafik de yok.
Böyle bir şey yok ya. Evet, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Bak o delik ne ya?
70 saniye kaldı.
Fare deliği ne?
Ne bileyim, anlamadım. Tünel galiba. Bir dakika kaldı neredeyse. 70 saniyemiz kaldı arkadaşlar. Takip için. Ya burası çok sıkıntı ama ya.
Hayır.
Burası çok sıkıntı abi. Viraja bak.
Babam bas bas bas.
Basarsan boğuluyor Yankı.
Babam ya. <laughs>
<laughs> Hadi devam. Hadi devam.
Bu.
Hadi devam. Yankı ama çok hızlı gidiyorsun. Bak arabaya çarpıyorsun sürekli sen. Yavaş çarparsan bölüm bitiyor Yankı. Geçemiyoruz ki.
Ben çarpa çarpa öğreniyorsun işte. Aynı bisiklet sürmek gibi.
Bak bu sefer sola döndü. Yavaş yavaş böyle. Adamın da araba ne ötüyor ha.
Bu an ben onun önünden geçiyorum.
Önden gidiyorsun. Ama bak bu sefer sola döndü arkadaşlar. Bir sağa dönüyor bir sola. Yavaş. Yankı buraları benden daha iyi sürebiliyor ama onu da söyleyeyim bu arada. Şaşırtabilir bizi. Hep takip edeceksin Yankıcığım.
Allah.
Daha driver fast, drive fast Yankı. Drive fast. Lütfen drive fast. Hadi bakalım geçeceğiz mi Yankıcığım?
Şans yapıcı.
Eğer bakalım bir şans öpücü babaya. Aha bu sefer sağa döndük.
Adam çok antin kuntin yol alıyor arkadaşlar.
Bir antin gidiyor, bir kontin diyor.
Ya bir anda duruyor ya, o beni delirtiyor ya.
O viraja girmedi ama Allah'tan. O viraj çok, o tünel var ya çok sıkıntılı arkadaşlar.
Baba şuna bak, drift atıyor bak. Çarptırıyordu bizi.
Ya var ya. Ulan ne yapıyorsun?
Baba ne yapıyorsun?
Hayır sen bana çarpıyorsun. Ben çarpmadım ki, o çarptı bana. O çarptı arkadaşlar ya.
<laughs> Ya gerçekten baba bir de fake attı bizi, drift attı.
Evet bak yine giriyor sola ya. O tünele girecek Yankı. O tünel çok sıkıntı ya. O tünele girmese soldan dön. Soldan dön. Soldan dön.
Lütfen lütfen sol sol.
Ha, aferin koçuma. Aferin, aferin.
Abi biz de dinliyor.
Dinliyor güzel. Ama ani frenler yapıyor. O sıkıntı biraz Yankı ya.
Yine de ileride tünel var baba.
Evet o tünel sıkıntı. Arkadaşlar siz bu bölüme kadar gelen var mı aranızda ya kosiflerden?
Aa, baba antin kuntin gidiyor diyoruz. Sen antin kuntin gitmiyorsun.
Ya ama ya bu çok zor bölüm ya.
Ben böyle bölüm görmedim.
Arkadaşlar. Vallahi çok zor bölüm. Önceki yaptıklarımıza göre bayağı zor.
Bas gaza!
Hadi Yankı yaparsın be. İnanıyorum be. Bu el yapacaksın be. 100 saniyen kaldı hadi. Freni kullan, freni kullan, freni kullan. Önüne geçme, gelip vuruyor bak ben sana söyleyeyim.
<laughs>
Önüne geçme vuruyor. Güzel eğlenceli bir bölüm ama. Yani böyle rekabet çok sıkmayan. Mesela eski tanker park etme bölümleri falan daha sıkıcıydı. Bu biraz daha böyle şey eğlenceli. Arabamız da hızlı. Ah be, ah be gitti.
Lütfen. Ya.
Gitti. Son kez deniyorum. Son kez deneyeceğim. Bir sonraki bölüme saklayacağım. Ben geçeceğimize inanıyorum ama bu bölümde. Bu oyunda geçeceğim arkadaşlar. Tam konsantre olacağım. Allah!
Ay, fake attı bize.
Eyvah eyvah. O sağdan gidecek, ben soldan gideceğim.
<laughs> Yarış yapıyor.
Ama sonra sola dönüyordu. Burada
Yarış yapıyor.
sola dön. Sağa döneyim deme. Güzel. Buradan gitmesi güzel oldu Yankı. Bu yolu sevdim ben çünkü.
Ben yine de ileride
Gazı sürekli tokatlıyorum Yankı.
tokatlıyordum.
Dur, dur bir daha dur.
Olmaz, bu sayılmaz.
Aha direkt sağa döndüm. Direkt sağa döndüm bu sefer. Oğlum zor bölüm ya.
Ya zor benim fake atıyor. O tarafa geçiyor, oradan böyle.
Evet sağa dönecekmiş ki.
Yılan gibi geçiyor.
Evet evet evet, evet kesinlikle öyle.
Fake atıyor. Bu fakeçi bence.
Biraz fakeçi evet.
Ve troll yapıyor bize. Trollcü de olabilir.
Bir dakika abi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben de.
Tamam sana vereceğim ama bir lastiği değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Garaja girip. Çünkü bizim lastiklerimiz çok fazla dönüyor arkadaşlar. Arabanın bu kadar bir kere süspansiyonları düşürebiliriz aslında ama neyse onlara girmeyeyim. Onlara girmeyeyim. Korkuyorum. A'dır diyeyim. Şu touring lastik var ya. Sport diyor biraz da. Bunu bir deneyelim Yankıcığım. Bunu bir dene. Bu bölümü bir de öyle geçmeyi dene. Sonra zaten bu o bölüm zaten. Bir tane bölümümüz kaldı arkadaşlar bundan sonra. Chasing'den sonra bir tane bölümümüz kalıyor. Nasıl? Bak daha az kayıyor sanki Yankı. Araba nasıl?
Ama daha yavaş.
Hayır daha yavaş gitmez. Arabamız güçlü Yankı. Her türlü gideriz. Her türlü giderimiz var ona.
Bak ya o sola dönecek zannediyorum, sağa bak ya bana çarpıyordu.
Ama o kıl payı çarpıyor da. Vallahi kıl payı çarpıyor da.
Ne şanslıyım ya.
Hadi iyisin. Vallahi çok şanslısın. Nasıl tekerlekler Yankı?
Arkası daldı arabanın. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde geçmeye çalışacağız bu arabayla. Bu bölümü yapmaya çalışacağız. Bu arada güzel, eğlenceli oldu. Tam son bir tane level'ımız kaldı. Onu da tamamlayınca ne olacağını çok merak ediyorum. Mesela ödül olarak bize büyük verecekler mi bilmiyorum.
Rexx'i alacağız.
Ondan sonra arkadaşlar ikinci, üçüncü...
Bence araba verecekler.
Bir dakika, üçüncü arabamız olacak o bizim. Bir tane Doğan'ımız var, bir tane Lamborghini'miz var ve bir tane de offroadlarımız için Rexx'i alacağız arkadaşlar. Onu da bundan sonraki bölümde tamamladığımız level'lardan sonra Rexx'i alacağız arkadaşlar. Hadi bakalım, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı bak. Sırf sizin için gittim. 500 TL harcadım arkadaşlar. 5 milyon TL para aldık oyunda, oyun parası. Yankı için ve sizler için arabayı aldık, geçtik yarışları.
Geçtik.
Evet. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Bir de bakmayı ve bir de gülmeyi unutmayın.
Girmeyi unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. Pa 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 pa. Bye bye. Pa.
Bye bye.